Zekatın bir kişiye farz olması için öncelikle o kişinin hür, akıllı ve bülûğ çağına erişmiş olması gerekmektedir. Zekat vermesi gereken kişinin borcundan ve asli ihtiyaçlarından fazla hakikaten ya da hükmen arttırıcı mahiyette, yani kazanç sağlayıcı nitelikte ve üzerinden bir yıl geçmiş nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Fakihlerin çoğunluğuna göre ise akıl hastalarının ve çocuğun malları da zekata tabidir. Bu borcu veli ve vasileri öderler. Zekat, vekaletle yerine getirilebilen mali bir ibadettir. Veli zekatta çocuğun ve akıl hastasının vekilidir. Bu vecibeyi yerine getirmede onun yerini almaktadır. Dolayısıyla onlar adına zekat verir. Şafii mezhebinde de zekat vermek için akıl ve bülûğ çağına erişmiş olmak şart değildir. Çocuk ve akli yeterliliği olmayan kimsenin de zekat vermesi gerekir.